Herkese tekrar merhabalar. Yine birlikteyiz. Bugün sizlere Uşşak makamının dizisiyle ilgili bilgiler vereceğim. Aynı zamanda çok sık karşıma çıkan bir soru var. Acaba Uşşak makamında Bayati Hüseyini gibi makamlarda acaba hangi parmakları tercih etmeliyiz dügah üzerinde diye. Birinci, ikinci parmak mı, birinci, üçüncü parmak mı diye. Yanlış yok burada, her ikisi de doğrudur. Ancak alternatifleri geliştirme adına birinci ve ikinci parmağımızı kullanabilmemiz, dördüncü parmağımızla çarpma yapabilme olanağını artıracaktır. Dolayısıyla da sizlere kalmış bir şey. Ama birinci pozisyonunda tabii ki kendi içerisinde farklı avantajları var. İlk önce seyirle ilgili bir bilgi vereyim. Pest bölgeleri daha çok kullanan bir makam, çıkıcıdır. Dolayısıyla da dügahtan yegah'a kadar olan bölümde rast kullanır ve birinci pozisyonda yapalım. Ardından uşaktan sonra bu seli ekleyelim. Burada çarpma yapalım. Üst alt kullanabilirsiniz mızrabı ya da üst üst vurabilirsiniz. Bazen bunlara da gerek kalmayabilir hızlandırdığınızda. Gibi örnekler devam edebilir.
Buradaki sabit olmayan, yani buradan kasıt segah perdesinin ne kadar basılabileceği ile ilgili bir soruyu sorduğunuz kabul ettim. Burada ön planda olan makamın içerisindeki çeşnidir. Dügahta ve makamın gidişatına göre de belirlenecektir bu. Eğer siz Hüseyni makamında seyredecekseniz segah perdesini Uşak'taki gibi basmıyorsunuz. Ya da Rast makamında yapacaksanız ve dolayısıyla da Karcığar'da bunların hepsi artık farklılık gösterecektir. Ve rezonans bölgelerini artırmamız için bu ilk önce ekstansiyona dikkat ediyoruz. Yani parmağın açılma durumuna. Sonra da solü basarken yapmıyoruz. Dikkat ettiyseniz rast perdesinin devam etmediğini duyduk. Parmağımı bırakmadığım için devam ediyor haliyle. Ön planda artık dügah. Do ve sol yine beşlisi. İkisini birlikte tınlattık. Parmağı kaldırırsak eğer, bakın birinci bastığımız yani do ortadan kayboldu. Ufak bir taksim yapayım ben. Buradaki çarpma olanağını artırdık ikinci pozisyonda ya da dügahta yaparsanız. Pozisyonlar için Bu da yavaşlatılmış haliydi. Üst alttan bahsetmiştik zaten. Aynı şekilde burada da tekrar edebiliriz. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.